BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, bloomberght H T Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile birlikte F E D sonrası piyasa fiyatlamalarını konuşacağız. Bu sabah sizlerden gelecek soru ve yorumları da merakla bekliyoruz. Ebru günaydın.
Günaydın Zeynep.
Şimdi Fed'in pas geçmesi herhalde beklenti dahiliydi ama iki çarpı yirmi beş deyince piyasaya beklemediği bir gol oldu sanıyorum. Bundan sonrası nasıl şekillenir?
Evet, biraz şahin bir makroekonomik projeksiyon geldi önümüze. Ee, özellikle e, tepe faizle ilgili beklentilerin açıklanması sonrasında A B D piyasaları, hisse senedi piyasaları negatife döndü. Çünkü burada bir tane faiz artırımı bekliyordu piyasa ama projeksiyonlarda iki faiz artırımını öngören bir fiyatlama geldi. E, tepe faiz yüzde beş nokta birden yüzde beş nokta altıya çıkarıldı. Birazdan grafiklerimizde de detaylı bakacağız ama e, bu ne demek oluyor? İşte piyasa birken faiz artırımını ikiye e, getirdi. Yani aslında F E D piyasaya yaklaşmış oldu bu anlamda baktığımızda. E, bu da ne demek? Daha sıkı duruş demek, daha şahin bir görünüm demek. Bir de P C E enflasyon çekirdek tarafta özellikle e, yüksek seviyelere işaret ediyor. Daha da yüksek seviyeleri hatta. E, yüzde üç nokta altı olan bu yıl için beklenti yüzde üç nokta dokuza çıkarılmış durumda orada da. Yani enflasyon daha yüksek olacak, daha sıkı bir duruş olacak. Hatta G D P'ye baktığımızda orada da büyüme beklentisi yüzde sıfır nokta dörtten bire yükseltilmiş durumda. Yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde daha yüksek bir enflasyon, daha yüksek bir büyüme, daha düşük bir işsizlik oranı. Yani ekonomi gayet canlı gidiyor demektir bu. Yani Fed'in bakış açısıyla canlı bir ekonomi devam ediyor. <clears throat> Devam etmeye de bundan sonra sürdürecek. Bu da daha sıkı duruşu destekliyor. Fed üyelerinden de tam destek var <laughs> bu projeksiyonlara. Powell'ın açıklamalarıyla her ne kadar hisse senedi piyasaları biraz daha ılımlılaşsa da e, ama e, bugün de noktası, evet evet yani Daha sıkı duruş devam.
Noktasal grafik ortada sonuçta, ne kadar ılımlılaşabilir yani.
Bu, bu kez yani şöyle bir durum oldu.
Evet.
E, ilk kez faiz arttırmadı ve daha sıkı bir duruş sergiledi. E, İlginç olan durum bu.
Evet.
Yani faiz arttırmıyor ama şahin.
Evet. Olabilecek en şahin pas geçmeyi gerçekleştirmiş oldu böylelikle.
Evet yani.
İstersen grafiklerle de biraz destekleyelim nelerden bahsediyoruz tam olarak diye.
<laughs> Tamam.
Şimdi faiz tarafında bu defa toplantı piyasa beklediği üzere pas geçildi ama bundan sonrasına ilişkin piyasayla bir ayrışma oldu. E, biz önceki yayınlarda seninle konuşuyorduk mesela yıl sonuna kadar bir tam puan faiz indirir Fed diye bir fiyatlama vardı. İşte o bir miktar törpülenmişti. Hatta dün Powell önümüzdeki yıllar boyunca faiz indirimi beklenmemesi gerektiğini de söyledi. E, zaten az sonra sen de göstereceksin işte mesela beklentilere de bakınca yüzde ikilik o enflasyon hedefi iki bin yirmi altıdan önce tutacak gibi gözükmüyor zaten.
Evet ve bu yılda faiz indirimi artık beklenmiyor piyasada.
Evet.
O da kalktı. Yani bu beklemeyin ve piyasada ikna oldu.
Senelerce beklemeyin demiş oldu zaten.
Yani piyasayla Fed bir araya geldi aslında şu an itibariyle. Ee, burada projeksiyonlara baktığımızda yeni açıklanan projeksiyonlarda Mart ayındaki verilerden e, yukarı yönlü gidiş görüyoruz. E, aktivite anlamında örneğin büyüme daha iyi, e, ciddi bir revizyon, evet iki katından fazla yüzde sıfır nokta dörtten bire.
Ciddi bir revizyon orası. Evet.
E, enflasyon manşet tarafta düşmeye devam edecek ama zaten e, çekirdek enflasyona baktığımızda yine yüksek seviyeleri burada da görüyoruz. Önemli olan zaten çekirdek enflasyon. Dün Powell da konuşmasında bahsetti. Çekirdek enflasyon neden önemli? E, çünkü enerji ve gıda fiyatları zaten düşüyor. Bütün ülkelerde düşüyor. Bundan arındırarak baktığımızda, yani çekirdek enflasyona baktığımızda burada bir e, inatçı görünüm var. Yani bunu kırması gerekiyor.
Evet.
Burada yüzde ikilik hedeflerin çok uzağında bir enflasyon var. Enflasyon verilerine baktığımızda ki onda da yukarı revizyon görüyoruz. İşsizlik oranı düşmesi demek burada da aktivitede canlılık demek. Bunu da istemiyor Fed. Yani ekonomik aktivitede soğuma istiyor ama burada işsizlik oranının aslında yükselmesi gerekir. Fed'in istediği taraf e, yükselmesi gerekir.
Düşmesi. Hı hı. Evet evet ama düşmesini bekliyor.
E, ama düşmesini bekliyor.
Evet.
E, bu da istemediği bir şey yine.
Evet.
Bunu da buradan görüyoruz. Fonlama oranı burada faizlerde şu an beş yirmi beş seviyesinde tavan faiz. E, bir önceki Mart toplantısında, e, bir önceki projeksiyonları açıkladığı toplantıda beş nokta bir olarak açıklamıştı. beş nokta yirmi beş seviyesinde bir faiz var. Bunu da beş nokta altıya çıkarması demek beş yirmi beşten beş altıya iki tane daha yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı gelebilir demek bu. E, bu zaten şahin algılanan taraf, özellikle şu, şu grafik, şuradaki güncelleme oldu. E, piyasalar evet biraz daha ılımlaştı, en azından sindirdi bu faiz artırımı beklentilerinin ikiye çıkarılmasına.
Hı hı hı.
E, ama Mesela bu sabah B O F A'dan geldi. E, hem Temmuz'da hem Eylül'de yirmi beş baz puanlık faiz artırımı beklediğini açıkladı. Birçok kurumdan da şimdi gelmeye başlar bugünden itibaren. Ee, yani ilginç bir durum olacak. Yani bir ay durduktan sonra tekrar faiz artırımına gitmesi Temmuz ayı için yüzde altmışların üzerinde bir faiz artırım beklentisi var şu an için.
Evet. Hı hı, hı hı, hı.
Yani çok yüksek bir olasılık şu anda. Ee, bir de Eylül'de bekleniyor. Yani durup tekrar bir faiz artırım kademeli bir şekilde göreceğiz.
Evet, adım atması. Tarihte daha önce görmediğimiz bir tablo olacak.
Olabilir de.
Bir sonraki grafikle de devam edelim istersen Fed demişken.
Bir sonraki grafikte.
E, büyüme beklentilerinde e, ciddi revizyonlar var dedik. Oradan devam edelim. Şimdi bu sene için yüzde sıfır dörtten bire çıkarmışlar ama iki bin yirmi dört projeksiyonlarında benzer bir durum söz konusu değil. Biraz daha orta vade ufka bakalım istersen. Orada nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza?
Şimdi iki bin yirmi dörtte faiz indirimi beklentisi var. iki bin yirmi dörtte faiz indirse bile e, özellikle yine çekirdek enflasyona bakalım. yüzde üç nokta dokuza çıkmıştı. üç nokta dokuzdan iki nokta altıya gerilemesi bekleniyor. iki bin yirmi dört yılında bile yüzde ikilik hedefin çok üzerinde enflasyon verileri olacak Fed'in tahminlerine göre. E, yine büyüme yüzde birler seviyesinde olacak. E, işsizlik oranı yine aynı seviyelerde, yani çok da yükselmiyor ama bir de burada faizlere bakalım. beş nokta altı idi iki bin yirmi üç ta-, tepe faiz. iki bin yirmi dört tahmini dört nokta altı, yani bir puanlık bir indirim gelecek sene olabilir.
Gelecek sene olabilir.
Yani dört tane yirmi beş mi olur artık, iki tane elli mi olur? Bir miktar beklenti var. Yani orada bir dört nokta altı ama tabii geçen yıl yüzde sıfır nokta yirmi beş seviyelerinde bir faiz vardı.
Hı hı. Fed cephesinde de var. Hı hı.
Şu an beş yirmi beş, yani beş.
Yani finansal kriz öncesine benzeyen değil mi? Bir faiz seviyesindeyiz aslında şu anda.
Evet, evet yani e, ama seneye de yine o seviyelerde olacağız.
O da kritik.
Hemen böyle iki yüz üç yüz baz puan indirim gibi bir şey yok.
Yok. Evet.
Yani maksimum yüz baz puanlık bir indirim olması bekleniyor. E, burada neden önemli? Çünkü e, hem indirimin ne zaman geleceği önemli hem de boyutu önemli. Burada e, yüz baz puanlık bir faiz bir buçuk sene içerisinde, yani bu yılın yarısı ve gelecek sene e, çok da fazla değil aslında. Bu, bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Özellikle bu faiz kısmı hisse senedi piyasalarıyla korelasyon olduğu için, korele olduğu için e, bu tarafı takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum bu anlamda.
Şimdi izleyici sormuş, alalım mı satalım mı? Şimdi neyi alalım mı satalım mı orasını söylememiş ama herhalde borsa diye ben düşünüyorum. O yüzden istersen bir hem piyasa geneline gidelim hem biraz borsa grafiklerinden devam edelim. Buralardan alınır mı satılır mı? Ne alınır ne satılır?
<laughs> Şimdi Borsa İstanbul'a gelecek olursak F E D'den <laughs> pek korelasyon yok ama.
Tabii gelelim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dün açıklamaları var. Ee, onunla da ilgili bugün mesela gazeteler Şimşek'e tam destek demişler. Bu da herhalde piyasanın görmek isteyeceği bir şeydir.
E, şimdi orada destek verdiğini görüyoruz aslında, net ifadeler var. Yani Mehmet Şimşek'e bir yetki verilmiş.
Kabullendik demiş.
Kabullendik ve Mehmet Şimşek'le birlikte Gaye Erkan'a da yetki verildiğini söylüyor. Yani bu
Beklentilerimizi de kendisiyle buluşup dile getirdik diyor ama bir yandan Cumhurbaşkanı.
şimdi benim benim görüşüm devam ediyor diyor. Yani düşük faiz, düşük enflasyon, zaten politikacıların en çok istediği şey düşük faiz, düşük enflasyon.
Hı hı hı. Evet.
Ee, ama şimdi koşullar şunu gerektiriyor. E, döviz çekme ihtiyacı var Türkiye'nin. E, bunu da faiz vererek, özellikle reel faiz vererek e, sağlayabilirsiniz. Bu anlamda bir yetki verildiğini düşünüyorum ben. E, bu anlamda da yine gelecek haftaki Merkez Bankası toplantısında faiz artırımı yapılabileceği beklentisi bence çok yüksek. Şu özellikle dünkü açıklamalardan sonra. E, peki bankacılık endeksi dün neden arttı? yüzde ikilik bir yükseliş var. Faiz artırımı yapılacaksa bankacılık endeksi normalde düşmesi gerekiyor. Evet, kaç gündür de zaten geriliyor. Birazdan onun da grafiğini göreceğiz. E, ama Borsa İstanbul bankacılık endeksindeki yüzde ikilik artışa rağmen eksi de kaldı dün. beş bin üç yüz altmış bir puan. Birazdan seviyeleri grafiğimizde de tekrar aktaracağım. E, belli teknik seviyelerde e, önemli şu an itibariyle Borsa İstanbul tarafında ama hacim yine yüksek seyrediyor. seksen sekiz milyar T L'lik bir hacim var. Bugün de açılış beklentisi pozitif tarafta tepki alımlarıyla.
C D S de yine beş yüzün altında olumlu.
E, dünkü açıklamalardan sonra evet C D S'te ciddi bir geri çekilme var aslında. E, dört yüz doksanlardan dört yüz yetmiş dörde kadar geri çekildi C D S. Bununla birlikte dolar T L'de geri çekilme var. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından sonra yirmi üç altmış beşler seviyesinde olan dolar T L paritesi yirmi üç elliye kadar geri çekildi. E, bugün de yirmi üç elli dokuz seviyesinde. E, bu iki tarafta önemli bir değişiklik oldu özellikle. Bir de bankacılık endeksinde açıklamalardan sonra bankacılık endeksi yüzde beş yaptı. Daha sonra geri çekildi gerçi yüzde ikiye kadar ama on yıllık tahvil faizi dün yüzde on sekiz seviyesindeydi.
Hmm.
on yedi yetmiş dörde bir miktar gevşedi. Dolar endeksinde dünkü F E D kararıyla birlikte bir geri çekilme oldu. yüz üç yirmi sekiz dünkü seviyelerde hemen hemen. E, şu an için önemli bir değişiklik yok. Parite bir sıfır sekizin üzerine attı. Altın fiyatlarında değişiklik oldu. Orada bir oynaklık oldu ama yine dünkü önce evet
Evet. Önce yukarı sonra aşağı tabii Fed iki çarpı yirmi beş deyince işin şekli değişti tabii.
evet ciddi bir oynaklık oldu ons altında. Petrol fiyatları yatay seviyelerde. Dünkü fiyatlamalar var. Bugün e, Asya piyasaları genel olarak pozitifte. E, çünkü A B D piyasaları yine oynaklık yüksek olsa da pozitif kapanışlar yaptığını söyleyebiliriz. Avrupa piyasaları dün zaten F E D öncesinde pozitif kapatmıştı. Buradan Borsa İstanbul grafiğine geçelim istersen.
E, burada seviyeler önemli. Şu an aslında tepe seviyelerden geri gelen bir Borsa İstanbul var. beş bin üç yüz altmış puanda. E, hızlı bir yükselişin ardından geri çekilme sürüyor. Dün de devam etti. Bankacılık endeksi ve ulaştırma endeksindeki alımlara rağmen geri çekilme devam ediyor. Şu an bir miktar riskli bir bölgedeyiz. E, neden? Çünkü e, geri çekilmenin nerede duracağını bilmiyoruz. E, burada beş bin üç yüzlü, e, beş bin üç yüz elli baz pu-, e, puanlı seviyeler aşağı doğru kırılırsa beş bin iki yüze doğru teknik anlamda bir gidiş söz konusu olabilir. Dün de söylemiştim, yine aynısını söyleyeceğim. Maliyetlenme nerede oluşacak, nerede duracak? E, o önemli bir seviye ama beş bin beş yüzün üzerinde kalıcı ard arda kapanışlar olmadığı sürece şu an riskli bir bölgede olduğumuzu söyleyebiliriz. Almalı mıyız, satmalı mıyız diyor, e, yatırımcılarımız ama, e, şu an biz tabii endeksin geneli üzerinden konuşuyoruz. Örneğin bankacılık ve ulaştırma en-, e, endeksleri pozitifte.
Hı hı.
Yani orada, e, ne seviyelerden aldı o önemli.
Tabii maliyetlenme nerede onu bilmek lazım.
<laughs> Evet.
Bir de ons altın yorumu istemiş Serkan Bey.
E, ons altın, ons altın uzun bir süredir bu seviyelerde.
Onu da unutmadan söyleyeyim.
Fed'le il-, beraber oynaklık olabilir dedik ama oynaklık oldu geçti.
Evet, evet.
E, iki bin doların üzerinde tutunamıyor şu an itibariyle. E, orada Fed beklentileri de tabii devreye giriyor. E, bin dokuz yüz otuz altı dolar, iki bin doların altında tutunamadığı sürece aynen <laughs> Borsa İstanbul'da beş bin beş yüzün üzerine tutunamaması gibi iki bin doların altında tutunamadığı sürece geri gelmeye devam ediyor. Ons altın tarafı böyle ama gram altın tarafı tabii yansıması pozitif, e, oluyordu genelde.
Çünkü kurdan rekor geldi oraya tabii.
Orada da dolar T L'deki düşüş, düşüşle birlikte rekordan geri çekilme görüyoruz. E, ons altın tarafında, e, Fed fiyatlamalarıyla birlikte E C B'nin bugün kararı var, onu da takip edeceğiz. E, E C B daha sıkı duruşu sürdürüyor. Buna birlikte dolar endeksinde de izlemek lazım. E, dolar uzun pozisyonlarında bir zayıflama var, e, dünyada.
Hmm.
Yani eskisi gibi dolar, e, güçlü, çok güçlü diyemiyoruz. Çünkü, e, long short pozisyonların net tarafında, e, long tarafında bir zayıflama var. E, orada da zaten geri gelişi görüyoruz zaten. yüz, yüz üçün doğru bir geliş, geliş var. E, onsa,
Şimdi buradan bir de bankalar tarafına borsada geçelim istersen.
tabii geçelim.
Tam orada kalmıştık aslında. E, bankaların gidişatı ne kadar belirleyici ana endeks üzerinde sence?
E, bankacılık endeksi güçlü bir sektör BIST yüz endeksinde. E, orada Tabii yabancı kurumların e, faiz artırım beklentileriyle birlikte özellikle maliyetlerin artması beklentisiyle birlikte bankacılık endeksi üç gün sert satışlar yaşamıştı. E, bankacılık endeksi BIST yüz endeksinden de negatif ayrışmıştı. Dün de tam tersi bir görünüm vardı. üç günlük kaybın ardından yüzde ikilik bir artış oldu. Burada aslında hala faiz artırım beklentileri olsa da şu barda, yeşil barda son gündeki bir miktar regülasyonların gevşetilmesiyle ilgili beklentiler var. E, yabancı girişi olabilir mi? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarıyla birlikte yabancı girişi beklentisi yükselmiş durumda. Borsaya yabancı girerse bankacılık endeksiyle girer. Burada o fiyatlama var. Regülasyonlar gevşetilir. Bir de yarın Mehmet Şimşek'in bankalarla bir toplantısı olacak. Bu da önemli.
Hı hı.
Çünkü bankacılık sektörü son dönemde çok ciddi baskı altında kaldı. Merkez Bankası'ndan peşi sıra gelen regülasyonlarla ki iki yüz elli tane yaklaşık regülasyon geldi son bir buçuk yılda. Bunlarla birlikte bankacılık endeksinde net faiz marjı negatife döndü.
Hı.
Özellikle ticari kredilerin düşük seviyelerde faiz oranlarıyla bu anlamda düzenlemeler gelmesi, mevduat faizlerinin yüzde kırkların üzerine gitmesi.
Tabii pahalıdan alıp ucuzdan vermek durumuna geliyor tabii o zaman bankalar.
Evet, yani onlar da tüketici kredilerine yansıtıyorlar. Dün bir grafiğimiz de vardı, saat dört civarında anlatmıştım. E, mevduat faizleri yükseldikçe tüketici kredisi yükseliyor. Ticari kredi faizi hep düşük kalıyor. Yani orada regülasyonlar etkili.
Hı hı.
E, bununla birlikte onlar da farklı yönlerden kar elde etmeye çalışıyorlardı. E, özellikle kur korumalı mevduat hacminin de artmasıyla birlikte maliyetler çok yükseldi mevduat faizleriyle birlikte, artışıyla birlikte son yirmi yılın en yüksek seviyesinde. Orada biraz gevşetme beklentisi var. Sanıyorum yarın da Mehmet Şimşek'e bu taleplerini aktaracaklar.
Evet.
Ee, o anlamda bir beklenti var. Beklentiler satın alınıyor bankacılık endeksinde.
Şimdi aslında süremiz bitti ama bir izleyicimiz S and P beş yüz yorumu istemiş. Hemen çok kısaca istersen Fed faiz artırımları S and P beş yüzü bundan sonra nasıl etkiler? Çok kısa bir de bir iki dakikada orayı toparlayalım.
Aslında Amerika piyasaları iyi gidiyor yılbaşından bu yana ama geçen yılki seviyelerden tabii baktığımızda normal tepki.
dört bin yedi yüz elli beş bin lira artık gelecek sene için hedef gösteren bankalar olmaya başlamıştı son dönemde.
Evet, e, Nasdaq önderliğinde giden bir e, Avrupa, e, Amerika borsası yükselişi var. E, Nasdaq, yani şöyle baktığımızda aslında evet yükseliyor mu? Evet yükseliyor ama onlarda da hisse bazında ayrışmalar var. Örneğin teknoloji sektöründe işte yapay zeka şirketleri, çip üreticileri, bunlar önderliğinde giden bir şirk, e, şey, e, bir endeks var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani hisse bazında ayrışmalar çok yüksek orada da. Teknoloji önderliğinde beklentilerle giden bir endeks. Biraz S and P tarafında, Dow Jones tarafında enerji sektörü, finansallar sektörü bunlar biraz geride kalıyor. Yani genel olarak yorum yaparsak evet orada da dört bin beş yüz dört bin yedi yüz elli yıl sonu için hedef veriliyor ama e, Örneğin bankacılık krizi bilmiyoruz. Yani şu an duruldu ama her an bir şey patlarsa S and P tarafında da Dow Jones tarafında da etkili olabilir.
Evet.
E, biraz petrol fiyatlarının geride kalması, e, baskı altında kalması Dow Jones tarafına etkiliyor.
Hı hı.
S and P tarafında da e, her ne kadar evet dört bin beş yüz dört bin yedi yüz elli puan yıl sonu için hedeflense de enflasyon oranına baktığımızda orada da zaten bu seviyeler normal yıl sonu için.
Evet. E, Levent Bey'in sorusu var ama süremiz doldu. O yüzden bu soruyu da e, yarın e, konuşacağız diyelim. Böylece BusinessHT Live manşetin bugün de sonuna geldik. Hoşça kalın.